Herkese yeniden merhaba. Ben vegan diyetisyen Bilge Sever. Bugün önemli konulardan bir tanesine değinmek istiyorum. Vegan bir birey olarak, aynı zamanda vegan bir diyetisyen olarak hayvansal süt içmeden, kalsiyum takviyesi kullanmadan kemik sağlığımı nasıl koruyorum? Sen de vegan besleniyorsan, takviye kullanmak istemiyorsan aklına şu sorular geliyor olabilir. Kemiklerimi nasıl güçlü tutacağım? Günlük yeterli kalsiyumu bitkilerden nasıl alacağım? Merak etme, bu videoda tam olarak bunları konuşuyor olacağız. Hazırsan başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kemik sağlığı sadece kalsiyuma bağlı değil. D vitamini, magnezyum, K vitamini, yeterli protein alımı, egzersiz hepsi bir bütünün parçası. Yani sadece günde şu kadar miligram kalsiyum alıyorum demekle iş bitmiyor. Peki nereden alacağız biz bu kalsiyumu? İlk olarak bol bol koyu yeşil yapraklı sebze tüketmemiz gerekiyor. Örneğin ben bunları ana yemek olarak ya da salata içerisinde öğünlerime mutlaka dahil ediyorum. Kalsiyum yönünden çok zengin olan iki tane koyu yeşil yapraklı sebzemiz var. Bunlardan ilki ıspanak, ikincisi pazı. Yalnız ne yazık ki bunlar yüksek kalsiyum içeriklerinin yanında yüksek oksalat da içeriyorlar. Oksalat, kalsiyumun vücut tarafından emilmesini engelleyen öğelerden bir tanesi. Bu yüzden bizim oksalattan kurtulmamız gerekiyor. Bunu yapmak içinse oksalat içeren besinlere ısıl bir işlem uygulamamız yeterli. Yani ben ıspanağı ve pazıyı pişirerek, soteleyerek, yani ısıl işlemden geçirerek öğünlerime eklediğimde içlerinde bulunan kalsiyumdan da yüksek oranda yararlanabiliyorum. Bu iki koyu yeşil yapraklı sebzenin haricindeki koyu yeşil yapraklı sebzelerde ise o kadar yüksek oksalat yok. Bunları pişirmeden de öğünlerimize bol bol ekleyebiliriz. İkinci olarak kalsiyumla zenginleştirilmiş bitkisel sütler bizim için kalsiyumun güzel kaynaklarından bir tanesi. Bitkisel süt kullanıyorsanız, bitkisel sütünüzü marketten alıyorsanız o zaman mutlaka kalsiyum ile zenginleştirilmiş olan bitkisel sütleri almaya dikkat edin. Çünkü bir su bardağı kadar bitkisel süt, bir su bardağı kadar hayvansal sütün içerdiği kalsiyum kadar kalsiyum içeriyor. Tofu, tempeh gibi soya, soya bazlı ürünler de kalsiyum için güzel birer kaynak. Ama burada benim favorim tahin ve susam. Çünkü tahinin bir yemek kaşığı günlük kalsiyum ihtiyacımızın yüzde yirmisini karşılayacak kadar kalsiyum içeriyor. Koyu yeşil yapraklı sebzeler, tofu gibi soya bazlı ürünler haricinde tahini de mutlaka günlük beslenmenize eklemeye dikkat edin. Bunun yanında badem, chia tohumu, kuru incir, incir ve portakal da beslenmemde yer edinen kalsiyum içeren besinlerden birkaç. Yani aslında biz bitkisel olarak kalsiyumu pek çok kaynaktan alabiliyoruz. Ve bizim için önemli olan hayvansal süt içmek değil, Yeterli kalsiyum almak. Gelelim kemik sağlığı için bir diğer temel taşa. O da yeterli D vitamini seviyelerine sahip olmak. Şu an dünya popülasyonunda çok fazla D vitamini eksikliğine rastlanmaya başladı ve vegan beslenin, vejetaryen beslenin ya da hepçil beslenin fark etmiyor. Çoğu kişide D vitamini eksikliğine rastlanabiliyor. Bu yüzden mutlaka bir kan tahlili yaptırın ve değerleriniz eğer düşükse doktorunuzun önerdiği bir D vitamini takviyesini kullanın. Çünkü D vitamini kalsiyumun kemiklerde depolanmasına yardımcı oluyor. Yani yeterli D vitamini seviyelerine sahip değilsek ne kadar iyi kalsiyum alırsanız alın, kalsiyumu kemik yapımında verimli bir şekilde kullanamıyorsunuz. D vitamini tam olarak besinlerle karşılanabilecek bir vitamin değil. Biliyoruz ki D vitamini aslında güneş ışınlarıyla birlikte cildimizden sentezlenebiliyor. Ama burada da şöyle bir durum var. D vitamini sentezinin tam verimli şekilde gerçekleşebilmesi için dünyaya güneş ışınlarının dik olarak geldiği saatler içerisinde güneşte on beş yirmi dakika kadar güneş kremi sürmeden beklememiz gerekiyor. Ama artık bu yöntem çok da güvenli sayılmıyor. Cilt kanseri riski nedeniyle uzmanlar güneş kremsiz dışarı çıkmayı geçtim, bu saatlerde dışarı çıkılmasını bile önermiyor. Çünkü güneş ışınlarının dünyaya dik geldiği saatler on bir ile on beş arasında. Yani güneş yardımıyla D vitamini sentezleme teoride mümkün ama pratikte o kadar da basit değil. Bu nedenle ben altı ayda bir ya da senede bir yaptığım kan tahlillerinde mutlaka D vitamini seviyelerime baktırıyorum. Eğer eksiklik söz konusuysa benim için uygun olan bir D vitaminini mutlaka kullanıyorum. Kemik sağlığı için sadece kalsiyum ve D vitamini de yeterli değil. Magnezyum yine önemli olan minerallerden bir tanesi. Kaynakları ise tahıllar, kuru yemişler ve kuru baklagiller. Bunları yine öğünlerimize dahil etmek istiyoruz. Ayrıca K vitamini de kalsiyumun kemiklerde doğru yerlere yerleşmesini sağlayan vitaminlerden bir tanesi. Brokoli, brüksel lahanası, lahana, kale, taze soğan ve ıspanak yüksek K vitamini içeren besinlerden birkaçı. Yine K vitamini fermente ürünlerde de var. Bunları beslenmemize eklemeye dikkat edebiliriz. Muhtemelen bazı D vitamini supplementlerinde görmüşsünüzdür. D vitamini K vitamini ile birlikte supplemente ediliyor. Yine K vitaminini kullandığınız D vitamini takviyesinden de alabilirsiniz. Protein konusuna da değinmeden geçmeyelim. Yeterli protein alımı da kemik yoğunluğu üzerinde etkili. Ama egzersiz olmazsa olmaz. Kemikler harekete cevap veren dokular. Yani kemiklerimize ne kadar yük yüklerse ve bu yükü ne kadar doğru şekilde yüklerse o kadar güçlendiklerini görüyoruz. Yürüyüş, direnç egzersizleri, yoga, bu fiziksel aktiviteler sadece kasları güçlendirmekle kalmıyor, kemiklerimizi de güçlendiriyor. Ben haftanın neredeyse her günü fiziksel aktivite yapmaya dikkat ediyorum. Yarım saat ya da kırk beş dakika günlük olarak bir fiziksel aktivitem var. Fiziksel aktiviteyi hayatımıza entegre etmek bazen zorlayıcı olabiliyor. Bu benim için de böyleydi. Pek çok fiziksel aktivite denedim. Spor salonuna da gittim, pilates de yaptım, yoga da yaptım.
Ama benim için en sürdürülebilir olanı evde dumbbelllarımla çalışmak ya da çeşitli YouTube videolarından direnç egzersizleri yapmak. Siz de sevdiğiniz ve sizin için yapması kolay olan fiziksel aktiviteyi bulana kadar pes etmeyin. Çünkü bulduktan sonra vücudunuz bunu doğal olarak kendisi yapmak istiyor. Ve bu hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak bize çok iyi geliyor. Benim kendimde fark ettiğim şey şu oldu. Fiziksel aktivite yaptığım günlerde kendimi çok daha enerjik ve çok daha iyi hissediyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün ise şöyle bir önerisi var. Haftada yüz elli üç yüz dakika kadar orta yoğunlukta bir fiziksel aktivite ya da haftada yetmiş beş yüz elli dakika kadar yüksek yoğunluklu bir fiziksel aktivite ya da bu ikisinin birleşimi olacak şekilde bir fiziksel aktivite yapmamız gerekiyor ki hem sağlık normlarımızı hem de kemik sağlığımızı koruyabilelim. Şimdi sizlere günlük kalsiyum ihtiyacınızın hepsini karşılayacak bir menü örneği vereceğim. Sabah kahvaltısında tahinli, bitkisel sütlü bir yulaf lapası. Öğle yemeğinde bol yeşillikli bir salata ya da tofulu bir sebze yemeği. Akşam yemeğinde ise baklagili ve tahılı bir arada içeren dengeli bir tabak. Bunun yanında günlük D vitamini takviyenizi almayı unutmayın. Her gün ya da birkaç günde bir fiziksel aktivite yapmayı ihmal etmeyin. Özetle hayvansal süt içmeden, kalsiyum takviyesi kullanmadan günlük kalsiyum ihtiyacımızı bitkilerden çok yeterli şekilde karşılayabiliyoruz. Önemli olan besinler değil, besin öğeleri. Önemli olan hayvansal süt değil, yeterli kalsiyum alımı. Bir de bunun yanında kemik sağlığımızı korumak için yeterli D vitamini seviyeleri, yeterli magnezyum, K vitamini ve protein alımı ve yeterli fiziksel aktivite. Her şeyi bir bütün olarak düşünmek gerekiyor. Bu gibi durumlarda sadece tek bir besin değil, genel yaşam tarzı belirleyici oluyor. Senin kemik sağlığını korumak için kullandığın farklı yöntemler var mı? Varsa mutlaka yorumlara yaz. Birbirimizden ilham alalım. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bitkisel beslenmede en sık yapılan beş hatadan bahsediyor olacağım. O zamana kadar kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.